İtibaren direkt uçuşlar başlayacak.
Ankara ile Tel Aviv, İsrail uçaklarının Türkiye'ye direkt uçuşlarını engelleyen güvenlik gerekçeleri konusunda anlaşmaya vardı. İsrail Havayolu şirketleri yaklaşık altı yıldan beri Türkiye'ye direkt uçuş yapamıyordu. İsrail ve Türkiye sivil havacılık kurumları arasında karşılıklı yapılan görüşmeler sonucunda yeni bir anlaşma imzalandı. Bu anlaşma sonrasında İsrail uçaklarının Türkiye'ye direkt uçuş yapma yolu açılmış olacak. Türkiye iki bin yedi yılında İsrail'in kendi ülkesinde uyguladığı güvenlik tedbirlerinden dolayı aynı tedbirleri İsrail'den gelen uçaklara uygulama kararı almıştı. İsrail bu karardan sonra Türkiye havaalanlarına uçuş yapamıyordu. Yapılan anlaşma sonrasında İsrail uçakları önümüzdeki yazdan itibaren Türkiye'ye direkt uçuş yapabilecek. Bu durum ne değişti ya da hangi tavizler verildi de böyle bir anlaşmaya varıldı sorusunu akıllara getirdi.
Çin Kalite Denetimi İdaresi A B D'den ithal edilen beş yüz kırk beş bin ton mısırda genetiği değiştirilmiş içerik tespit etti ve gıda güvenliği standartlarına uymadığı için A B D'ye iade edileceğini açıkladı.
Çin, Amerika Birleşik Devletleri'nden ithal ettiği beş yüz kırk beş bin ton mısırı G D O'lu olduğu gerekçesiyle iade etmeyi kararlaştırdı. Ülkenin Fujian, Guangdong, Shandong ve Zhejiang eyaletlerindeki limanlarda bulunan kontrol ve denetleme birimlerinin yaptığı incelemeler neticesinde on iki partilik beş yüz kırk beş bin ton mısırda Çin Tarım Bakanlığı'nın onay vermediği M R yüz altmış iki adlı transgenik içeriğe rastlandığı bildirildi. Söz konusu ithalat ürünlerinin A B D'ye iadesi için gerekli işlemlere başlandığı belirtildi. Pekin makamlarının A B D'ye Çin'e ihraç ettikleri mısırların üretim yerleri, depolanması ve lojistiğine ilişkin denetim tedbirlerini artırması talebinde bulunduğu ifade edildi. A B D'ye Çin Tarım Bakanlığı'nın onay vermediği transgenik mısırların bir daha ülkeye kesinlikle sokulmayacağı uyarısı da yapıldı. Dünyada yaklaşık altmış milyon hektarlık alanda transgenik bitkilerin ekim ve üretimi yapılıyor. kırk milyon hektarlık alanda transgenik bitki üretimi yapan A B D bu alanda başı çekiyor. Genetiği değiştirilmiş maddelerin tarım zararlarına karşı dirençli olduğu için kullanıldığı ancak uzun vadede toprağı kısırlaştırdığı, ekolojik dengeyi bozduğu ve doğal çevreye zarar verdiği belirtiliyor. Türkiye ise genetiği değiştirilmiş ürünler cenneti olarak biliniyor ve alınan bazı tedbirler halen cılız kalıyor.
Türkiye gündemine yeniden dönüyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu bütçe görüşmelerinin son gününde Başkan Cemil Çiçek'in başkanlığında toplandı. B D P Van Milletvekili Özdal Üçer ile A K P Milletvekili Recep Akdağ arasında tartışma yaşandı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda iki bin on dört yılı bütçe görüşmelerinin son gününde salonun muhalefet kulisi çıkışında B D P Van Milletvekili Özdal Üçer ile A K P Milletvekili Recep Akdağ arasında tartışma yaşandı. Van'da bir doktorun tokatlanması olayına karışan Özdal Üçer'le o dönemde Sağlık Bakanı olan Recep Akdağ arasında başlayan olaya ilişkin tartışma bir anda alevlendi. Tartışma sırasında Özdal Üçer, Recep Akdağ yumruk atmaya çalıştı. Ancak Üçer'in sağladığı yumruk araya giren B D P ve C H P milletvekilleri tarafından engellendi. H D P milletvekilleri Sırrı Süreyya Önder ve Levent Tüzel, Özdal Üçer'i sakinleştirmeye çalıştı. Oturumu yöneten Meclis Başkanı Cemil Çiçek ise zor bir dönemden geçildiğini belirterek milletvekillerinin daha dikkatli olmasını istedi. Çiçek, milletvekillerinden yerlerine oturmaya davet etti. Konuyla ilgili meclis kulisinde gazetecilerin sorularını yanıtlayan B D P milletvekili Üçer, benimle ilgili çarpıtılmış bilgileri kamuoyuyla paylaştı. Yanımdan geçerken tahrik edici bir tutumla geçti. Ben de ona eşime, kızıma ve bana yaptığının ahını bulacağını söyledim dedi. Üçer'in kendisini tehdit ettiğini söyleyen Recep Akdağ ise gazetecilerin dava açacak mısınız sorusuna ise yok, ruh haline veriyorum dedi.